Hadi atlamıyorsan ben atlıyorum. Kanalı daha fazla büyütüp sizleri daha çok gezdirebilmem için, daha güzel yerlere gezip sizlere de gösterebilmem için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beni destekleyin ki sizin için daha güzel yerlere gidip çekim yapabileyim. Evet, şimdi yemek saati. Saat kaç? Saat 1. Göster. Saat 1 olmak üzere. Öğle yemeği saati. Bekliyoruz. Balık veya tavuk yiyeceğiz. İki seçeneğimiz var. Yemeğimiz geldi. Biz ne söyledik? Balık söyledik. Bir uskumru balık geliyor. Balık isterseniz balık, tavuk isterseniz tavuk geliyor. Biz balık söyledik. Deniz manzaralı da karnımızı doyuracağız. Yemek de bu şekilde. Evet, burası da ikinci durağımız. Çok sakin adalara gidiyoruz. İkidir. Daha önceki turlardan biraz daha durgun geçiyor. Bakalım, umarım son iki ada daha iyi olur. İlk iki adaya göre. Asıl Göcek'in Göcek olduğu yerde şu karşı taraftaki adalar yani. Şu anda ne kadar görebilirsiniz bilmiyorum ama yatların gittiği yer, demir attığı yer hemen karşısı. Tekne turları daha sakin adalara gidiyor. Ama en güzel adalar yatların demir attığı oraları tercih ediyorlar yatlarda.
Evet, burası adaların girişi oluyor. Size drone'la da çekip gösterdim burayı. Böyle en başından beri tekneler yanaşıyor. Gezi tekneleri en başta. İlerledikçe de özel yatlar, özel koylar. Yani buraya tekne turuyla geldiğimizde ilk iki koy çok iç açıcı değildi açıkçası. Beklediğimden daha aşağıydı ama güzellik, görsellik olarak. Evet, burada gözlemeci abla da var. Yassıcaada'nın gözlemecisi burada. Semaver çayı da var. Şöyle denize sıfır, hatta denizin içinde gözleme de yapıyor sizlere. Evet, hafta içinde gelmemize rağmen böyle kalabalık. Yazın gelirseniz tekne turuyla size burayı drone ile çekim yaptığım için havadan çok daha detaylı halini, çok daha güzel manzarasını görebilirsiniz. Bunu sadece sesim olsun diye formalite icabı çekiyorum. Yerden çekimde olsun diye buraya gelmişken en azından havadan, karadan, denizden çekim yapmamış olmayalım diye. Evet, böyle küçük göl vardı başlangıcında. Burada adalar devam ediyor sıra sıra. Tekne turları da devam ediyor. İleride yol bitiyor artık. Daha tırmanmanız gerekiyor. O yüzden daha fazla ilerlemeyeceğim.
Dış tarafı da bu şekilde. Göcek merkezde karşısı oluyor. Size Göcek merkezi de çektim. Oradan da güzel videolar çektim. Yani kanala abone olursanız Fethiye'ye dair, Göcek'e dair birçok bilgi edinebilirsiniz. Ayrıca Bodrum videoları, yurt dışı videoları da var. Hatta kanalı büyütür, bana destek olursanız kanalı büyütmemde yurt dışı videoları daha da çok gelecek. Ama şimdi Türkiye'deyken burada da gezilecek, görülecek yerleri sizinle paylaşıyorum. Evet, böyle. Evet, buraya ya tekne turuyla gelebiliyorsunuz ya da kendi yatınız, tekneniz varsa onunla gelebiliyorsunuz. Buraya kara bağlantısı yok. Bu şekilde. Kanalı daha fazla büyütüp sizleri daha çok gezdirebilmem için, daha güzel yerlere gezip sizlere de gösterebilmem için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beni destekleyin ki sizin için daha güzel yerlere gidip çekim yapabileyim. Evet, böyle sıra sıra tekne turları. Artık dönüş vakti. Burada bir saat duruyor tekneler. Bizim de bir saatimiz dolmak üzere. Bu tekne turunda en güzel yer burası. Yani 3. durak 12 adalar durağı, en güzel yeri burası tekne turunun.